Evet, Delta Motovlog'dan herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün Veliha'nın Dominar iki yüz ellisi gelmiş, onu almaya gidiyoruz. Ön sipariş vermiştik Bajaj'dan. Veliha'na da bir Dominar aldık. Erken de geldi. Normalde Temmuz'un ikinci haftası falan gelir buraya diyordu. Hatta dün sevkiyatlar başladı. Ekrem Ata paylaşmıştı. Ekrem abimiz sevkiyatlar Perşembe günü başlayacak diye. Bugün Cuma ve Gaziantep'e motor geldi. Bayağı hızlı geldi. Yaklaşık iki hafta önce sipariş vermiştik. Fiyat farkından etkilenmedik biz. Çünkü Bajaj aldık. <laughs> Evet. Eğer ki Yamaha falan alsaydık fiyat farkından etkilenirdik. Şimdilik ben videoyu duraklatıyorum. İleride tekrar açarım. Evet arkadaşlar, şimdi Burak Motor'a geldik. Ulan kaçırdık. Ne zaman gelsem şu sapağı kaçırıyorum. Evet, Dominarlar burada. Şu seninki mi yoksa be? <laughs> Kırmızı vermiş biri de sipariş. Zıpla. Enes içeride mi? Selamünaleyküm. Hoş bulduk.
Abi hoş geldin. Hayırlı olsun.
Kırmızısı da güzelmiş lan. Sticker mı bu? Sticker.
Belki şu
He? O da ilgimi çekti ha, Yuki. O bayağı elektrikli herhalde bu.
benzin lan baksana.
Elektrikli bu.
Ha, kapalı doğru.
O mu? <laughs> Tut beni. <laughs>
Abi şimdi e, iki motorum kaldı.
Tamam.
E, şimdi bunun sahibi geldi. Bunu açacağız.
Hı hı.
Sonra bunu açacağız. En son sekiz açacağız.
En son bizim açacağınız.
Siz bilgilerini bari sigorta yaptırdınız mı?
Ya yaptırdık.
E, hemen notere geçin.
Tamam.
İkinci çıkan sağ yapın. İleride solda yedinci noter orada.
Birinci değil ikinci çıkan sağ sol, tamam. Şimdi arkadaşlar sıfır motosiklet aldığınızda işleyiş şu şekilde oluyor. Önce sigortasını yaptırıyorsunuz motorun. Bende de böyle olmuştu. Ondan sonra tabii tanıdığınız sigortacı varsa motorun faturasını, fotoğrafını atıp kimlik bilgilerinizi göndererek uzaktan da bu işe yapabiliyorsunuz. Biz mesela uzaktan yaptırdık. Sigortacıya işte motorun şasi numarası, faturasını gönderdik. Kimlik bilgilerini gönderdik. Kart bilgilerini de gönderdik. Çekti karttan, sigortası yapıldı. Sonra sigortasını yaptıktan sonra bakın duydunuz, evrak almanıza gerek olmadan direkt notere gidiyorsunuz. Notere gidip noterden motorun devrini alıyorsunuz. Sonra motosikletinizi teslim alıp evraklarınızla beraber Ee, bu plaka çıkarılan yerin adı neydi ya? Taşıt bilmem ne. Plaka çıkarılan yerin adı neydi ya? Şoförler odası. Şoförler odasına gidiyorsunuz. En son şoför odasına gittikten sonra plakanızı orada size on beş yirmi dakika içerisinde veriyorlar. Plakanızı alıp motorunuza kendiniz takıp ya da isterseniz motorcuya taktırıp motosikletini kullanmaya başlıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi noterden çıktık. Sen ne yap biliyor musun Veli? Nereydi lan şoförler odası? Şurası bak, şoförler odası. Şu binanın önü. He, şu binanın önü. Git oraya, ikinci kata çık, orada yaptırıyorsun. İçeri gir, bir üst kat. Evet arkadaşlar, son dakikayla şoförler odasına yetiştik. Plakayı aldık. Şimdi tekrar Burak Motor'a motosikletimizi almaya gideceğiz. Evet arkadaşlar, Dominar iki yüz elliyi teslim aldık. Gidiyoruz. Dominar iki yüz elli ile ilk vlogumuz arkadaşlar. Motorları değiştirdik. Velana dört yüz. Senin ehliyetin yetiyor mu aslan parçası? <laughs> Trip bir, trip iki, Odo. Şu hemen çıktı. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Abi iki yüz elli daha az titriyor ya. Ama şunu söyleyeyim, sürüş hissiyatı olarak Dominar dört yüzden sonra hemen buna geçtim. Şu uzun heh, açalım. Hissiyat olarak şunu söyleyeyim. Şimdi bu motosiklet iki yüz ellilik olduğu için daha az titriyor. Yani bunu size yüzde yüz bir şekilde söyleyebilirim. Hiç bakmıyor ama. Yani bakmıyor. Korna çalmama rağmen bakmıyor yani. Camdan içeri girince belki fark eder. Açıkça bu motosiklet dört yüzlüğe göre, yani Dominar iki yüz elliler daha az titriyor. Ki bu da yüzde doksan dokuz işte bu silindir hacminden kaynaklı. İşte daha çok daha güçlü olduğu için dört yüzler ondan kaynaklı. Evet, vites göstergesi yok. Göstergede vitesi arıyorum. İşte alışmışız, kötü bir şey. Alışmamak lazım. Evet, gö- gösterge çok farklı geliyor gözüme şu an. Ve boya hissi de tabii, bunlar metalik renkler. Metalik siyah diye geçiyor bu rengi. Ee, biz mata alıştık. Mat biraz daha şey duruyor. Böyle hissi tırtıklı olduğu için matın. Evet, tırtıklı sevenler için <laughs> mat rengi daha güzel tabii.
Abi ben şimdi dört yüzü ilk aldığım zamanda da söylemiştim. Bu lastiklerde bir şey var. Bu lastikler sıfır aldığımızda daha iyi tutuyor. Yani şu an lastikler o kadar iyi tutuyor ki. Ama benim motorun lastikleri böyle tutmuyor. Yani rodajı bittikten sonra lastikler daha az tutmaya başladı. Sağa çekme net var zaten. Ama bu işte bu sağa çekme muhabbeti sürerken yok yani. Onu size söyleyeyim. Şimdi çok fazla ee, spekülasyon yaratılıyor bu motorlarla ilgili. Ya abi sağa çekiyor motor ya kardeşim. Elini bırakarak gitme be sen de. Yani sen sürerken motor seni sağa çekmiyor ki, ya da sen işte motoru sağa yatırdığında ya da sola yatırdığında seni engelleyen bir şey yok yani motorda, anladın mı? Sadece elini bıraktığında motor sağa çekiyor. Ha, onun da çözümü yakında çıkar. Ben söyleyeyim. Bulacağız ona da bir çözüm. Ben varım ben. Ben varım. Ben varım. Oh be, yol ferahladı. Yemin ediyorum yol açıldı. Burada geri tıkandı. Şu an balatalar, evet. Balatalar şu an tutmuyor ama motor freni gayet güçlü olduğu için ve kaydırmalı debriyaj olduğu için motorda, yani frene basmadan yavaşlayabiliyorsun çok rahat arkadaşlar. Bu motorlarda ben en çok onu seviyorum. Bazı arkadaşlar şey demiş işte çok kompresörlü, kompresörü çok fazla, motor freni çok fazla ve buraya rahatsız ediyor. Ya kullanmayabilirsen o seni rahatsız etmez. Debriyajı aktif kullanırsan o kompresör seni e, rahatsız etmez. Sen şimdi vites değiştirmeden gazı kapatıp tekrar gazı açarsan sürekli öne arkaya gidersin ama bu işlemleri yaptığında ara sıra debriyajı basıp çekersen kompresör çok yormaz seni. Düz gidelim kanka. Aslında soldan da olur ya. Burası kalabalık olur. Bence soldan gidelim. Gel benimle biraz geri gel. Gel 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 gel. Sonra şuradan sola yaklaş. Gelebildin mi? Tamam, çok girmeyeceğim. Durayım mı ilerleyeyim mi? Durayım mı ilerleyeyim mi? Melihan biraz ee, biraz acemi demeyeyim de unuttuğu için motor sürmeyi çok fazla riske atacak şeyler yapmamaya çalışıyorum onu. Biraz alışması lazım motora. Bayağıdır, en az bir iki üç yıldır motosiklete binmiyor. Ama net söyleyeyim yani motor daha az titriyor. Dominar iki yüz elliyi zaten ben ilk test sürüşünü aldığımda da söylemiştim. İlk bindiğimde ee, var test videosu, ilk sürüş hissiyatı videosu kanalda var arkadaşlar.
Yani titreşim beni çok şaşırtmıştı. Şimdi yine biniyorum. Halen şu titreşim beni şaşırtmaya devam ediyor yani. Ve rodajı bittikten sonra motor çok farklı olabilir diye düşünüyorum yine. Lastik değişimi, yumuşak bir lastik ve rodaj sonrası motorlar daha az titrer. Yani Dominar iki yüz elli alma arifesindesiniz ve bu işte daha önce iki yüz N S, iki yüz R S kullandıysanız titreşim sizin gözünüzü korkutuyorsa Dominar iki yüz ellide açık konuşayım sizle, yeni balansörüyle birlikte titreşim hiç gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Bir tek Dominar iki yüz elli ile söyleyeceğim eksiler arasında bu göstergeler kesinlikle değişmesi lazım. Dominar dört yüz göstergelerinin bu motorlara gelmesi lazım. Farkı neyse iki bin üç bin eklenmesi. Hatta mümkünse, bakın mümkünse bu Bajaj yetkililerine buradan sesleniyorum ben. Eğer mümkünse bunu opsiyonlu yaparsanız, hani satılmaz diye korkuyorsanız, hani şu işte beş milyar fiyat farkı kimse vermek istemez diye düşünüyorsanız, bence bu gösterge muhabbeti opsiyonlu olabilir. Opsiyonlu olabilir. Opsiyonlu yapılırsa, insanlar bütçesine göre alırsa daha iyi olur. Yani adam beş milyar fazla versin, ee, vites göstergeli, yol bilgisayarlı olan modelini alsın. Ki insanlar bence eminim ki onu tercih edecektir. Onun haricinde bir de tabii o göstergelerse bu sorun da çözülecek. Bu göstergeler iki yüz ellinin göstergelerinde gündüz e, parlama sıkıntısı var. Yani gündüz vakti güneş vurunca görünmüyor gösterge. Dominar dört yüzün yeni göstergesinde ışık modu var. Yani gündüz daha parlak, gece ise otomatik karanlık sensörü var. Daha karanlık oluyor motorun göstergesi. İki sorunu aynı anda çözebilirsiniz. Ve açıkçası şunu da söyleyeyim, bu renk hamlesi gayet iyi oldu. Bence bu renk işini ilk başta yapmalılardı. Yani Dominar dört yüzün siyah rengiyle Dominar iki yüz ellinin rengi aynı. Bence bu ikisinin rengi aynı gelmemeliydi. Arada bir renk farkı olması lazımdı ki motosikletler anlaşılsın. Mesela şu, şu anki yeni renklerle dört yüzün renkleri çok farklı. Yani dört yüz klasik tek renk, mat ve yeşil. Bunlar da böyle işte metalik renkler geldi. Keşke en baştan beri bu renkler gelseymiş. Çünkü bu renkler gerçekten çok daha güzel duruyor. Çok ayrı bir hava katmış motora. Metalik bu beyaz şeritler falan. Kırmızısı da çok güzel. Kırmızısını da canlı gördük. Kırmızısını da tavsiye ederim. Bak kaç metre öteden Velia'nı görüyorum. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Hani bu Dominarlarda bu uzun far muhabbeti var ya, şuradaki, şuradan uzun farları gündüz far olarak kullanıyorsun. Ben kapattım mesela. Şuradan bak, açtım geri. Görünürlüğünüzü çok net bir şekilde arttırıyor. Metreler ötesinden Ee, arkadaki adamı görebiliyorsunuz. Yani onun geldiğini, Dominar dört yüzün, Dominar iki yüz ellinin geldiğini görebiliyorsunuz. Bu özellik gerçekten güzel. Şimdi herkes soracak abi neden iki yüz elli N K almadınız ya da iki yüz elli S R almadınız diye. Ee, açıkçası hiç e, aklımıza bile gelmedi diyeyim. Yani nasıl aklımıza bile gelmedi? Şimdi biz aslında R S iki yüz alacaktık Velihan'a. Ama R S iki yüzler ee, nasıl desem biraz eski kaldı arkadaşlar ya. Çok güzel motor, bakın yanlış anlamayın beni. Sadece yenilemediler R S iki yüzleri. O yüzden R S iki yüz almadık. S R'lar daha yeni. Yani R S'e göre. Yani S R'ı niye tercih etmedik? Ee, yedek parça ve servis, açık konuşayım. Ayrıca ben motorlarda, beni bilen bilir, ben performansa çok önem veririm. Performans benim için çok önemli. Şimdi bu motosikletler o motorlardan daha iyi gidiyor. Şimdi burada bir dövüş dava çıkar kesin. Aşağı C F Moto fanları ee, bir sürü yorum yapacaktır ama beni yanlış anlamasınlar. Ee, S R'lar, R S'ler hani pulsarlarla yarışıyorlar. Pulsarlarla rekabet içerisinde. Pulsarın önüne geçemiyorlar. Bazen pulsarlar geçiyor. Dominarlar daha iyi gidiyor onlara göre bana. yirmi yedi beygir. Pulsarlar yirmi dört buçuk beygir. Ee, güzel görünüyor mu motorum? Değişelim mi? <laughs> Farkını ver değişelim. Bak bu hiç fan açmadı. Bu açıyor değil mi fan? Daha çok ısınıyor tabii. Yok lan açmış. Açmış lan açmış. Çalışıyor fanı. on kilometre olmuş. Buraya ne olmuş? Bu yapışkan mı? Bu ne lan? Neyse silelim. Enes bu ne kanka? Yapışkan izidir bence ya. Değil mi? Videoda izliyorsan <laughs> yapışkan izi herhalde bu ya. Sileriz şimdi çıkar. Bantları falan sökeceğiz. Çok uzun bir video yapmak istemiyorum ama şimdi hepsini için işin içine katarsak uzun video oluyor. Elimden geldiğince kısmaya çalışacağım videoyu. Kusura bakmayın. Yani kısabildiğim kadar kısacağım ama her şeye değinmek istedim açıkçası. Kafanızda soru işareti kalmasın. Dominar iki yüz elli ile de bol bol artık video gelecek. Umarım Hepinize bir gün nasip olur ekrandaki genç arkadaşlarım. Ben de sizin yaşlarınızdayken çok hayalini kuruyordum. Şu an sizin şansınız daha zor. Bu konulara girersem çok uzatacağım biliyorum ama yani gerçekten işiniz zor ama asla hedefinizden vazgeçmeyin. Ben size de şöyle bir tavsiyem var. Şöyle bir dönemde araç almak istiyorsanız kredi çekip almanız lazım. Çünkü ee, bu aslında ben de gençliğimde bunu yaşadım. Yani mesela R S iki yüz alacaktık o zamanlar. Ben parayı biriktiriyorum, çalışıyorum. Tam yaklaşıyorum, motora zam geliyor. Tam yaklaşıyorum, motora zam geliyor. O yüzden bunu yaşamak istemiyorsanız bir işe gireceksiniz, tamam mı? Kendinizden eminseniz, kendinize güveniyorsanız, bir hedefiniz varsa işe gireceksiniz arkadaşlarım. Güzel bir iş olacak. Güzel bir iş derken paranı düzenli alabileceğin bir işe gireceksin arkadaşlar. Kuram, kurumsal firmalardan birine. Ben L C Y iki'de çalıştım. Ee, kredini çekeceksin dostum benim. Tamam mı? Ve bu şekilde çalışarak taksitini bir yılda iki yılda motosikletini, kendi motosikletini alacaksın. Ben e, ilk motosikletime üç yıl falan bindim galiba. iki bin on sekizde aldım diye hatırlıyorum. Ee, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, dört yıl binmişim. Hadi bir yıl askerde geçirdik. üç yıl diyelim ama dört yıl bende kaldı motor. Hani iki yılda ee, işte aylık şu an asgari ücret beş bin lira. Şu motor yani sıfır almayın. Ben onu söyleyeyim. Kredi çekiyorsanız sıfır almayın. Hani bütçe sorunuz varsa ikinci alacaksınız zaten de. Yani bir yerden başlayın. Ee, uygun motos-, uygun fiyatlı bir motosiklet alırsanız akıllı davranın. Yani kolay satabileceğiniz, hani elden kolay çıkarabileceğiniz uygun fiyatlı yirmi binde otuz binde sağlam motosikletlerden alın. Örnek veriyorum N S iki yüz alın temiz yirmi binde. R S iki yüz alın. Ee, bunlar düşük bütçeli arkadaşlarım için söylüyorum. bir iki yılda borcunu kapatırsınız. Yarın bir gün sıkıştığınızda hemen satarsınız. Öbür türlü ben paramı biriktireyim, elimde nakit para olsun, ben gideyim nakit paramı vereyim, motorumu öyle alayım, öyle bir dünya yok artık. iki bin yirmi iki Türkiye'sinde maalesef öyle bir imkan yok arkadaşlarım. Benden size ufak bir tavsiyeydi. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi, mümkünse de en kötü en kötü beğenin ya. Abone olup olmamak sizin elinizde. Kendinize iyi bakın. Tekrardan tekeriniz düz bassın. Asla vazgeçmeyin.